Ne hoş. Ey güzel tanrım ne hoş. Mavilerde sefer etmek. Pis sahilden çözülüp gitmek. Düşünceler gibi başı boş. Açsam rüzgara yelkenimi. Dolaşsam ben de deniz deniz. Ve bir sabah vakti kimsesiz. Bir limanda bulsam kendimi. Bir limanda, büyük ve beyaz Mercan Adalarında bir liman Beyaz bulutların ardından gelse altın ışıklı bir yaz Doldursa içimi orada, baygın kokusu ideleri Kimse bilmese tadını kederin Bu her alemden uzak ata rüya dolu köşkümün çiçekli dalına serçeler Renklerle çözülse geceler nar bahçelerinde geçse gün, Her gün aheste mamnaların görsem açıktan geçişini Ve her akşam dizilişini ufukta mermer ataları. Ne hoş, ey tanrım ne hoş, iller, göller, kıtalar aşmak, ne hoş deniz deniz dolaşmak. Düşünceler gibi başı boş Versem kendimi bütün bütün Bir yelken olup engine Kansam bir an güzelliğine Kuşlar gibi serseri ömrü